Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile merhaba. Bugün sizlere efsane bir kurtulma yöntemi anlatacağım. Telefonlarda ekrana gelen, sık sık ekrana gelen virüsler arkadaşlar. Bunu telefonun kendi virüs temizleme programı, ekstradan indirdiğiniz virüs programı bu virüsleri bulmuyor. Neden derseniz size göre virüs. Normalde telefonunu şey algılıyor. O reklam virüsü arkadaşlar, mesela atıyorum Play Store'nin arkasına yerleşir. Play Store'un bildirimlerini kullanır. Virüs programı da Play Store'yi virüs olarak görmediği için hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Yarayan var oluyor falan derse o o kadar etkin bir virüs değildir. Ekstradan bir uygulama indirmiştir kendisi. Virüs programı onu tespit etmiştir. Ama bir şey indirip de yanı sıra geldiyse ve atıyorum WhatsApp'ın, Facebook'un, e, telefonun kendi uygulaması dahil arkasına yerleştiyse bildiri olarak geldiği için gelmek zorunda ekrana, sürekli reklam vermek zorunda. Mecburen onun arkasına geçiyor ve virüs programı bunu asla bulamıyor arkadaşlar. Ben size bu, bugün bunun çözümünü sunacağım, nasıl yapacağımızı ve arkadaşlar kesin çözüm, mutlaka deneyin, kurtulun diyelim. Çok sinir bozucu. Telefon benim değil, başkasının e, bu sorunla karşılaşmış. Benim de anladığım için getirmiş. Arkadaşlar öncelikle Play Store'ya basıyoruz. Önceliğimiz interneti kapatmak. Şimdi diyeceksiniz ki senin internetin var, niye reklam gelmiyor? Ben çünkü bu sorunu demin hallettim. Reklamdan kurtulduk. Arkadaşlar ama göstereyim, sanki reklam geliyormuş gibi ekrana. İnterneti kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki Play Store'daki profil resminize tıklıyorsunuz. Tamam mı? Uygulamalar ve cihaz yönetimi diyorsunuz. Evet arkadaşlar, yönetme diyorsunuz. Genel bakış, bakın. Geliyorsunuz profilinize, Play Store'ya girdiniz. Profilinize şurada uygulama cihazın yönetimi var. Yönetme diyorsunuz. Arkadaşlar burada bütün indirdiğiniz en son uygulama, o reklam virüsü e, indirdiğiniz bir uygulamadan geliyor. E, mesela atıyorum YouTube'da gezerken, Facebook'ta gezerken yanlışlıkla bastıysanız o arkaya yüklüyor onu. İşte telefon temizleme genellikle böyle meşhurdur. Telefonunuzu temizleyin, bellek açın falan gibi. Burada arkadaşlar Instagram'ı falan zaten tanıyorsunuz ki kendi uygulaması olanı olan şeyi kaldırmıyor. Bilginiz olsun. Burada gör tanımadığınız yabancı ne kadar uygulama varsa arkadaşlar kaldırın. Yani aa bu telefonun uygulaması mı falan hiç korkmayın. Kendi uygulamasını zaten kaldırmıyor. Şuna müzikle göstereyim. Mavi tık yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan sil diyorsunuz. Bütün uygulamaları kaldırırsanız bu problem gider arkadaşlar. Yani bunun çözümü kesinlikle bu, yüzde yüz bu arkadaşlar. Tekrardan göstereyim.
Play Store'ya geliyoruz arkadaşlar. Eğer reklam rahatsız ederse, ben de şu an çıkmıyor. Siz interneti kapatabilirsiniz. Profile tıklıyorsunuz Play Store'den. Uygulama cihaz yönetim. Şuradaki sağda yönet, yönetme diyor. Burada arkadaşlar indirdiğiniz en son uygulamada geliyordur o virüs. Eğer buradaysa mutlaka vardır zaten. Bakın şu zaten Instagram falan değil. İn, tanımadığınız bütün uygulamalar isimleri farklıdır böyle. Zaten hemen anlayacaksınız. Videomuz bu kadar. Beğenirsiniz, abone olursunuz çok sevinirim. Destekleriniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.